Bu Aziz Yuhanna, İsa'ya en yakın havaridir. Sakin görünüyor. Çünkü aralarındaki haini biliyordu. İsa o akşam Yuhanna'ya, tabağımdan yiyecek kişi beni teslim edecek haindir dedi. Yuhanna'nın omuzuna dokunan havari Aziz Petrus sanki Yuhanna'ya şöyle diyordu: Mesih ne demiş sana? Petrus kıvrak bir insandı. Dolayısıyla hemen hançerini çekmişti. Bu hançerle ilgili çok önemli bir hikaye vardır. İsa Mesih tutuklandığında Petrus bu hançerle tutuklayan kişinin kulağını keser. İsa bu tepkiden rahatsız olup kulağı yerden alarak adamın kulağını eski haline getirir. Kulağı sanki hiç kesilmemiş gibidir. Bu yüzden hançeri Mesih'ten sakladığını görüyoruz. Çünkü Mesih hançer taşınmasından hoşlanmıyordu. Aralarındaki kişi Yahuda, yani hain olandır. Elini İsa'nın tabağına uzatıyor. Yuhanna onun eline bakıp hain olduğunu anlar. Diğer eliyle para kesesi taşıyor. Bu da ihanetin parasıydı. Bakın nasıl sıkıyor parasını ve damarlarının nasıl çizildiğine dikkat edin. Aynı zamanda boynundaki damarları oldukça şişmişti. Bu detay ne kadar korktuğunu yansıtıyor. Yüzü bize bakmıyor. Sanki bizden de saklamaya çalışıyor. Eli tuzluğu deviriyor. Sanki İncil'deki şu ayeti açıklıyor. Dünyanın tuzu sizsiniz. Fakat tuz tatsız olmuşsa o neyle tuzlanır? Artık dışarı atılıp insanların ayağı altında ezilmekten başka bir şeye yaramaz. Tuzu devirmesiyle birlikte onun kaderini yazmış gibiydi. Evet, tuz hayata tat veriyor olabilir. Ama bu tuz yere dökülürse sonsuza kadar ruhunu kaybeder. Bu detay o kadar güzel ki Yahuda'nın sonsuza kadar suçlandığını gösteriyor. Da Vinci, Yahuda'yı havarilerden uzaklaştırmak için o dönemde yayılan resimler gibi onu karşıda çizecekti. Bu taslak Da Vinci'nin müsvedde defterinde görülmüştür. Yalnız Da Vinci Son Akşam Yemeği'ni okuduğunda şunu fark etmiş. O ana kadar hainin kim olduğunu kimse bilmiyordu. Bu yüzden onların arasında olmalı. Çünkü bilinmiyor daha. Ama daha belirgin olsun diye ona gelen ışığı azaltmıştı.